Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeşile basmadan ilerleyeceğiz. O zaman gidelim. Şimdi bu arada yanımda şey Mina da var. Selam söyleyin. Şimdi bir saniye. Nasıl ya? Oha. Lan beynim yandı. Gayet iyi gider. Heh. Tamam. Oldu. Buldum lan. Lan aklıma biniyor şey. Biraz cips yiyoruz. Şimdi buradan uçuyoruz. Maviye basıyoruz. Özgü fan ya. Şimdi şuradaki evimi görüyorsunuz herhalde. Gözünüz varsa görüyorsunuz. Çiçeklerden zıplayarak gidiyoruz. Ee, lan şansıma çok güzel yer. Bir saniye. Oyun zıplam oyun zıplatmadı. Tekrar. Ama şimdi yanlış kaybettim ya. Niye kaybettim? Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.